Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi kardeşlerimin dokuzuncu bölüm fragman analiziyle sizlerin karşısındayız. İlk analizin videomuzu maalesef çekememiştik ama ikinci fragman analiziyle bugün sizlerle birlikteyiz. Öncelikle Kardeşlerim dizisi severleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Lütfen bir saniyenizi ayırıp alttan abone olursanız çok ama çok seviniriz. Şimdi iyi seyirler. Evet, ilk fragman analizinde yine üzüntülü olaylar yaşadık. Kardeşlerin amcası olan Orhan, Berk yüzünden bazı sorunlar yaşadı ve büyük bir ihtimalle felç kaldığı söyleniyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda tekrardan iyi olacağını ben düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi gelelim, gördüğünüz gibi ilk başta burada Ömer kardeşi görüyoruz. Ee, Ömer Akif'in karşısına çıkıyor ve bir teklif üzerine bu ikili bir araya geliyor. Tabii Ömer'in yüzünden baktığımızda aslında pek de bu olaya yakın durmuyor. Ama Akif yirmi bin dolar gibi ciddi bir miktarı teklif ediyor. Daha sonra burada Kadir'i görüyoruz. Kadir ve Melisa da arkadaşlar karşılıklı konuşuyor. Kadir artık biz İstanbul'dan gidiyoruz dediği anda Melisa, sevdiği kız, bayağı bir üzülüyor zaten. Bu sevgiyi de bilmeyen yoktur. Herkes bu sevgiyi konuşuyordu bir ara. Ancak araya bir şeyler girdi. Ömer'den dolayı uzaklaştı ama Ömer de Ayşe adında yeni bir kişiyle tanıştı. Büyük bir ihtimalle Melisa ve Kadir aşkı da tekrardan alevlenecek diye düşünüyoruz. Ve sonunda Doruk Asiye'ye İstanbul'dan eğer gitmeseydin senden hoşlandığımı açıklayacaktım dedi. Ama bir nebze de aslında hoşlandığını bize duyurdu. Bu ikili cidden şu şekilde çok güzel bir göz göze bir temas kurdular açıkçası. Ve Doruk Asiye fanlarını da çok ama çok heyecanlandırdı. Çok ama çok mutlu etti. Dediğimiz gibi arkadaşlar, kardeşler İstanbul'dan otobüse binip gitseler dahi Ömer'in büyük bir ihtimalle alacağı yirmi bin dolardan dolayı tekrardan İstanbul'a döneceklerini düşünüyoruz. Ve ilerleyen zamanlarda, bölümlerde Doruk ve Asiye aşkı daha da alevlenecek ve daha iyi seviyelere geleceğini buradan şimdiden sizlere sinyalini vermiş olalım. Dediğimiz gibi kardeşler otobüse bindiler, gidiyorlardı. Ama büyük bir ihtimalle bu gidiş olmayacak arkadaşlar. Neden diyorsanız kardeşlerin İstanbul'dan gitmesi demek filmin eğlencesinin, neşesinin, heyecanının gideceği demek. Ondan dolayı benim düşüncem kardeşler İstanbul'da kalacak ve kendilerine güzel bir ev tutup mutlu mesut yaşayacaklar arkadaşlar. Ben bunu düşünüyorum. Amcaları Orhan'a gelecek olursak Orhan da bazı sorunlar yaşasa dahi Orhan da tekrardan eski haline gelip tekrardan o da neşeli, mutlu, güzel günlerine dönecek diye sizlere fikrimi, düşüncemi paylaşabilirim. Sizler de aynı şekilde düşüncelerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok ama çok sevinirim diyorum. Ve bu videomun da sonuna geldim. Dediğim gibi kardeşlerim analizleri sürekli gelmeye devam edecektir. Ondan dolayı kanalımıza bir saniye ayırıp abone olmayı ve videoya like atmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.